Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle Türkiye'de birçok kişinin karşılaştığı problem olan canlı yayınların donma sorununu nasıl çözebilirsiniz? Bununla alakalı bir video yapacağız. Biliyorsunuz Türkiye'de internet yıllardır problemli. Twitch ve Kick de bundan nasibini alıyor elbette. Bu platformların sunucuları yurt dışı kaynaklı olduğu için ve YouTube gibi direkt bağlantıları bulunmadığı için ülkemizde bazı internet servis sağlayıcılarının umursamazlığı yüzünden donma problemi yaşıyorsunuz. Arızanın kaynağını bulmak aslında kolay. Ee, tarayıcı kısmına gelip speedtest nokta net yazdıktan sonra server kısmından Frankfurt örneğini verelim. Genelde sunucular Frankfurt'ta oluyor. Ve biz speed test yaptığınızda aldığınız hızlar eğer ki beş on Megabit sınırlarında kalıyorsa fakat paketiniz daha yüksek olabilir, elli yüz gibi. Bundan kaynaklı yayınlarda donma problemi yaşıyor olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim hızlarım bin seksen p yayın için herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Fakat sizin download hızınız aşırı düşükse hemen şimdi size çözümünü gösteriyorum. Tarayıcı kısmına Warp yazıp ardından one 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 diye gördüğünüz siteye, yani öyle bir domaini var. Bu siteye girdikten sonra buradan işletim sisteminize göre hangisine ihtiyacınız varsa indiriyorsunuz. Kurulum kısmında Next Install dedikten sonra ekstra yapmanız gereken hiçbir şey yok. Finish deyip tamamlıyorum. Ardından sağ alt köşede Warp'ın nasıl çalıştığı alakalı bilgi verilmiş. Warp gördüğünüz gibi internetinizi bir protokol ile değiştiriyor ve e, bağlantınızı tünellemiş oluyor. Bu sayede servis sağlayıcınız üzerinden değil de farklı bir I P üzerinden internete açılıyorsunuz. Bu da probleminizi büyük ölçüde çözmek için yeterli oluyor aslında. İleri diyelim ve buradan koşulları kabul ediyoruz. Ardından şu tiki açtıktan sonra artık bağlantımız değişmiş oluyor. Hatta buradan What's my I P deyip gördüğünüz gibi İstanbul'da bir konumda gösteriyor bizi. Kendi I P'leri üzerinden yurt dışı çıkışlarımızı sağlıyor. Bu da donma probleminizi büyük oranda çözecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, problemin çözümü bu kadar basitti. Tabii ki e, yayın izlemediğiniz zamanlarda şu kısımdan Warp'ı deaktif etmeyi unutmayın. E, bazen açık bırakıp uygulamayı kapattığınız zaman da arka planda çalışabiliyor. Tekrardan açıp bağlantıyı kesildi yazısını gördükten sonra kapatırsanız problem yaşamazsınız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.